Voilà.
Teşvik eder silahım elim gider. Siyahın kaybolur bu karanlıkta yüzüm düşer. Salına salına yürü. Endamın kapatıyor gözüm inan körüm. Sen ateş olma gülüm. Geçmez ömür her zaman.
Piyasada hızım üç yüz. Çalıyor beynimde son ses. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayal yaşadık yedik vurgun. Yaptık.
Piyasada hızım üç yüz. Çalıyor beynimde son ses. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayal yaşadık yedik vurgun. Yaptık.
Piyasada hızım üç yüz. Çalıyor beynimde son ses. Neler neler mi gördük? Eskiye dair olan her şeyi gömdük.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayal yaşadık yedik vurgun. Yaptık. Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayal yaşadık yedik vurgun. Yaptığım her hareket olay oldu. Baba yorgun.
Yürüdüğüm yolları baba yorgun. Hayaldi yaşadık.
Merhabalar arkadaşlar, ben de bu akımdan eksik kalmak istemedim. O yüzden başlıyorum. Kıyafet tabii ki de istediğini giyebilirsin çocuğum ama bir gün vücut hatlarınla insanları etkilemeye çalıştığını fark edersem veya vücut hatlarını kullanarak sosyal medyadan takipçi kazanmak gibi şeyler yaptığını görürsem seni yırtarım. Alkol, sigara. Ben zaten çocuk ruhlu bir anne olacağım. O yüzden senin arkadaşlarınla da çok iyi anlaşacağım. Benim de olduğum bütün ortamlarda alkol kullanabilirsin. Sigara kullanmaya başladığını duyarsam kızarım çünkü kendine zarar verirsin. Sevgili, muhtemelen ben babanı boşamış olacağım. Çünkü çekemem yani o kadar uzun seneler. Muhtemelen boşamış olacağım. Al ananın hali ortada. Çok istiyorsan yap ama görüyorsun yani hepsi aynı. Al birini vur ötekine. O yüzden bulaşma çocuğum sevgili mevgili, hiç işin olmasın. Piercing dövme istediğini yaptırabilirsin ama birkaç sene sonra gelip de bana e, niye izin verdin bana bilmem ne dersen ağzının ortasına bir tane koyarım çünkü kendin istedin yaptın. Gece gezmesi tabii ki de gezebilirsin ama yerini bileceğim ki arkana adam takabileyim. Öyle kafana göre gidemezsin.
Ağlayasım gelmiyor aşkım.
Vah vah hanimiş benim koca bebeğim. Uyusun da büyüsün adam olsun görelim. İstediğin her şey ayağına gelmez. Ağlama.
Bir yemek de yaparım. Salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla yemek de yaparım. Salçayla göbek dağıtırım. Kalçayla çat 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 Rekipte.
Benim lider var, benim alfa. Kalabalık ailem, benim tayfa. Ortam soğuk ve gökyüzü siyah hep. Yalnız gezme olma bana ziyafet. Benim lider.
Aramızda dağlar var, aramızda dağlar Ben seni nasıl görem? Dur dur dur.
Hepiniz benim sevgilimin olup olmadığını devlet meselesi yaptınız bakıyorum. Belki de vardır, belki de yoktur. Söylemeli miyim? Hayır. Canım isterse söyler miyim? Evet. Canım istiyor mu? Hayır.
Bir melek var içimde saklı gizli bekleyen, sevgilisiyle iyi bir yerde mutlu günler isteyen. Şeytan var içimde.
Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, yedi bin lira. Kira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Ay yedi bin lira çekiliyor. dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz elli dokuz yüz sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la, yedi bin lira.
Havada, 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 havada dans ettim. Elemanım narsistim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvettim, siktir push.
Kapıya dayandı ey. Dur dur hey memur bey, biz böyleyiz everyday. Herkes taktı maskesini artık, bu maskeli balo bizi sıktı ey. Gidenlere su dökmem arkadan, kimseye gidip belde bağ.
Ben epilepsi, doktordan kaçamadım taksi. Bu da benim mesleğim, G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus.
Gel, gel seni gezdireyim bizim oralarda. Benim arabam Mercedes Mercedes. Boş ver diskoyu barları, açalım camları. Uuu Mercedes Mercedes.